Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda 37 yaşında bir kadın aktif el sağ ve özel olarak hiçbir konuyu belirtmek istemedi. Yani kendisi hakkında fazla bilgimiz yok. Sadece aktif el sağ 37 yaşında bir kadın. Analize geçelim. Evet, böyle ilk baktığımda dikkatimi çeken sağ elde simian line var. Sol elde simian çizgisi yok. Ve çift kalp çizgisi aynı zamanda. Hem böyle bir kalp çizgimiz var hem de simianın içinde bir kalp çizgimiz var. Ayrıca burada bir akıl çizgimiz ve ikinci bir akıl çizgimiz burada. Yani çift kalp çizgisi, çift akıl çizgisi. Aynı zamanda kader çizgimiz de çift. Hem böyle hem de şöyle. Hatta güneş çizgisini de sayarsak 3 tane çizgi var denilebilir burada. Ve hayat çizgisine baktığımızda böyle bir hayat çizgimiz var. Ve paralelinde ikinci bir çizgi var. Bu iç marş çizgisi gibi, aynı zamanda bir hayat çizgisi gibi ekstradan bir çizgi burada. Ve bu çizgi baştan sona devam ediyor bir şekilde şöyle. Evet, elde böyle çizgilerin olması, mesela sağ elde, sadece sağ elde simian çizgisinin olması, sol elde yok. Sol elde normal her şey. Kendisinin çok net anlaşılır, duygularını kolay ifade eden, aşırı tutkulu ve bu tutkuları kendine başarı getirebilir. Fanatiği olduğu, sevdiği işleri yaparsa gerçekten çok başarılı olur. Aynı zamanda çok duygusal bir yapısı da var. Çünkü çift kalp çizgisi var burada. Bu durumun tersi olsaydı, sol elde simian olsaydı sadece, bu daha kapalı, içe dönük, kolay iletişim kurulabilecek bir yapıda olmayabilirdi. Sağ elde olması bir avantaj kendisi için. Ve simiyanlara baktığımızda, simiyan çizgisine baktığımızda doğal olarak şurada bir zincirlenme var ama çizgi çok net. Özellikle başlangıcı akıl çizgisinin net. Bu yani kendisi elhamlı, kaygılı bir yapıda değil. Özellikle kader çizgisiyle desteklenmesi, bu yine kendisine katkı sağlayacaktır bu simiyan çizgisiyle beraber. Yani bu çift durumu iyi yönetebilecek güçlü bir iradeye sahip. Zaten baş parmağımız da çok güçlü. Bunları destekliyor burada. Öncelikle çift akıl çizgisini ele alalım. Yani elimizde çift akıl çizgisi var. Biri şöyle ay tepesine doğru giden, bir diğeri de şöyle simyana karışan, gayet düz dış marstan beslenen bir çizgi. Aynı zamanda burada da kalp çizgimiz var. Böyle birleşiyor ikisi aynı noktada. Şimdi bu sağ elde çok fazla zenginlik demek. Yani her şeyden çift var. Bunun iyi yönleri de var tabii. Zorlandığı dönemler de olabilir bununla ilgili. Mesela duygusal konularda erken yaşlarda kendisini çok dominant hissetme, masküler hissetme olabilir bir kadın olarak. Duygusal konularda karışıklık, cinsel konularda da kafa karışıklıkları yaşatmış olabilir kendisine. Gerekirse erkek gibi davranabilme, gerekirse kadın gibi davranabilme, öyle yönleri de vardır. Bu çift akıl çizgisi bazen bir miras durumu olabilir, maddi bir miras olabilir veya genetik bir miras gelebilir kendisine. Bunları iyi değerlendirebilir. Mesela bu dönemleri olabilir bunlar. Bunlar ne zaman gelebilir bu miraslar? Özellikle burada akıl çizgilerinin kader çizgisini kestiği noktalar olabilir ve doğduğu nokta, yani hayat çizgisinden ayrıldığı nokta yaklaşık 20 yaşlarına denk geliyor. Burada 20-21 yaşlarına bir miras durumu olabilir veyahut da genetik miras dediğimizde ailesinden gelen bir yetenek vardır kendisinde. Bu yeteneğini kullanıp bir başarı elde etmiştir, bir okul mezunu olmuştur veyahut da bir okula başlamıştır.
Bu tür şeyler olabilir veyahut da bir miras, yani bir para, mal mülk elde etme anlamında da olabilir. Bu 20 yaşı burada işaretledik. Kendisi şu an 37 yaşında. Mesela şurada 28, 29 yaşlarında bir kesme var. Kesişme var kader çizgisiyle. Aynı zamanda yine burada akıl çizgisinin kader çizgisini kestiği nokta 42 yaşları. Yani eğer bu 20-28'de bir şey olmadıysa belki maddi olmamış olabilir. Daha farklı bir faydalanma sağlamış olabilir ama 42 yaşında da önemli gelişmeler olabilir bunlarla ilgili. Aynı zamanda çift akıl çizgisinin çok farklı katkıları olabilir kendisine. Mesela insanları etkileme, bazı metafizik yetenekler, hipnoz yeteneği olabilir. Bunu farkındadır veyahut da farkında değilse bu konuda kendini geliştirebilir. Doğaüstü yetenekler, insanları etkileme, çok farklı becerileri olabilir. Bu zaten bir insanda iki beyin gibi düşünebiliriz bu çizgiyi ve farklı yönlere çekilebilir doğal olarak bu beyinler. Kendisini bir o tarafta bir bu tarafta bulabilir. Yani farklı bakış açıları, her şeyi enine boyuna iyi düşünebilen, analiz edebilen, analiz kabiliyeti de olan ve yaratıcı yetenekleri de olan birisi. Yani her zaman birbirinden çok farklı iş alanlarında veyahut da yeteneklerde bir başarı elde edebilir. Bu iki durum kalp çizgisine de mevcut. Mesela burada kalp çizgisi Merkür parmağına çok yakın. Bunlar ne kadar yaklaşırsa çok duygusallık da o kadar artar. Zaten iki kalp çizgisi olması kendisinin çok duygusal, hassas bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Çizgilerin biri burada Jüpiter'e doğru giderken, bir şekilde şöyle yönelirken, bir yandan da şöyle düz giden, dümdüz giden, mantıklı, kısa, duygularını belli etmeyen bir çizgi de mevcut. Yani bu yine çift yönlü değişken karaktere işaret. Her yönlü bir kalp çizgisi, akıl çizgisinde de olduğu gibi gerçekten bu kendisi için çok fazla zenginlik ki yönetebileceğini de düşünüyorum. Güçlü Satürn çizgisi, kader çizgisi, güçlü bir Merkür çizgisi var, güçlü baş parmakları var. Bunların üstesinden gelir ve bunlardan fayda sağlar. Tabii ki zaman zaman kafa karışıklıkları olacaktır. Yani her konuda, duygusal konularda bahsettim zaten, diğer konulardan da. Ama bu yine böyle bir durum burada. Kader çizgisinde ana kader çizgimiz var. Özellikle orta yaşlardan itibaren bir çizgi daha belirliyor. Bu bir anda yeni bir gelir kaynağı elde etme olabilir. Veya yeni bir işe başlama, iyi bir kariyere başlama da olabilir o dönemlerde. Yaklaşık 28 yaşlarında bu. Tam yani iş hayatında tam anlamıyla kendinden verim alma ve bu orta dönemlerde çizgilerin çok net olması çift olarak bu maddi konulardan gerçekten iyi bir şans kendisi adına ve bu çizgiler istikrarlı bir şekilde ilerliyor. Burada da böyle yukarı doğru giden çok fazla çizgi var zaten. Satürn tepesindeki dikey çizgiler her zaman iyidir. Yani çok fazla fazla gelir kaynakları, özellikle 25 yaşına itibaren de bunların etkileri olmuştur. Ve bu çizgiler burada güzel.
Ayrıca burada büyük üçgenlerin oluşması, mesela şöyle Merkür çizgimiz, çok güçlü bir Merkür çizgisi var. Büyük bir üçgen oluşturması. Ayrıca şurada şöyle diğer bir dış Mars çizgisi var. Şöyle bir kapalı devre oluşturması burada. Bu da bir şans işaretidir buradaki kapalı bölüm. Bu da büyük bir üçgen oluşturuyor şöyle genel olarak devamını sağlayacak olursak. Yani çok güzel işaretler, şansla ilgili, parayla ilgili çok güzel işaretler var elinde ve çok net çizgiler. Çok fazla stres çizgisi yok. Etkileyen bunları dış etkenlere karşı da dayanıklı veyahut da bunları fazla dışarıda belli etmeyen bir kişi ve kendi kendine çözebilen problemleri, böyle bir yapısı var. Kalp çizgilerine de baktığımızda düz giden çizgi, hatta şöyle bir dalı var ve diğer düz kalp çizgisi de burada iç Mars'a doğru yöneliyor zaten ve yüksek ay tepesiyle sorunları da iyi göğüsleyen bir yapıda denilebilir kendisi için. Ayrıca şurada yine kalp çizgisinden gelen şöyle bir çizgi. Bu ani zenginleşme çizgisi. Daha önceki videolarda da bahsettik. Bu da gerçekten erken yaşlardan itibaren aktive olabilir. Güzel bir çizgi burada yine maddi konularda iyi bir işaret. Yani parayla ilgili gerçekten çok harika işaretler var ve kendi kabiliyet ve yetenekler açısından da çok güzel çizgiler var elinde. Yani olabilecek en iyi durumda tabii yönetilebilirse bu güzel özellikler. Parmaklara baktığımızda her zaman parmakların düz olması, hiçbir diğer parmaktan etkilenmemesi en uygunudur. Burada tek etkilenen güneş parmağının Satürn'den etkilenmesi var burada. Satürn'e doğru dönmüş. Ele baktığımızda da zaten güneş parmağını daha uzun görüyoruz şeye göre, Jüpiter'e göre veyahut da hemen hemen eşit gibi ama Merkür parmakları güçlü. Merkür parmağına baktığımızda düz ve uzun bir Merkür parmağı. Şuradaki eklemden daha uzun. Yani uzun kategoride bir parmak. Güçlü bir Merkür parmağı kendisinin iyi bir iletişimci olduğu, aynı zamanda yabancı dillere yatkınlığı olabilir. Bu konuda kendini geliştirebilir. Aynı zamanda satış pazarlamada iyi olabilir. Parmağın altına baktığımızda çok fazla dikey çizgi var. Bu şifa çizgileri aynı zamanda iyileştirici çizgiler. Hatta bunlar çok fazla aşağılardan gelen dikey çizgiler var. Gerçekten insanları faydalı olabilir kendisi, yani konuşmalarıyla gerekse veyahut da şifacı yetenekleri varsa bu alanda da kendini geliştirebilir. Merkür çizgisi de çok güçlü zaten böyle ve düz akıl çizgileriyle bunlar gayet uyumlu Merkür hattıyla. Diğer parmaklara baktığımızda tüm parmaklar düz ve güneş parmağının Satürn'e doğru döndüğünü görüyoruz. Hafif bir dönmesi var burada. Yani güneş parmağının Satürn niteliklerinden etkilenmesi. Yani Satürn nitelikleri nedir? Bunlar her şeyin bir şekilde değerlenmesi, fark edilmesi, para etmesi anlamına geliyor. Mesela yetenek ve kabiliyetlerinin reklamını yapmak, bunların fark edilmesi, insanlar tarafından saygı görülmesi, satın alınması kendisi için önemli olacaktır. Yani her zaman fark edilmek, yaptığı işlerin değer görmesi kendisi için önemli. Bu aynı zamanda iyi bir kurnazlığı, uyanıklığa da işarettir bu konuda. Yani yetenek ve becerilerini pazarlama, satabilme ki Merkür parmağında güçlü olması, Merkür hattında güçlü olması bu parmakta burada yine kendisi için katkı sağlıyor. Burada yine belirtmek istediğim güneş parmağının altında şöyle güneş çizgilerinden biri Merkür'den etkileniyor. Merkür'e doğru dönüyor bir anda. Bu başarının çok farklı yönlerden gelebileceği anlamına geliyor. Yani parlamanın, bu mesela Merkür yeteneklerinin parlaması anlamına geliyor. Merkür yetenekleri neydi? İletişimle ilgili, satış, pazarlama ve şifacılık, iyileştirme özellikleriyle parlama bu tür mesleklerde isim yapma anlamına geliyor. Bu gerçekten güzel buraya doğru yönelmesi. Diğer güneş çizgimiz de şu şekilde geliyor zaten. Şöyle yine akıl çizgisinden doğuyor. Akıl çizgisi bölgelerinden doğması bunun. Güneş çizgisinin tam anlamıyla güneş çizgisi olarak iş yapması güneş parmağının altından doğması gerekiyor ki öyle. Aynı zamanda da akıl çizgisinin üzerinden doğmuş. Bunun anlamı o demek oluyor ki yani aklı gerçekten fark edilecek, zekası insanlar tarafından fark edilen bir kişi ki özelliklerine baktığımız zaman çift akıl çizgisi zaten bu yönde böyle. Şuradan dış Mars'tan gelen şöyle bir çizgi var buraya doğru katılan. Güneş çizgisine katılan bir çizgi. Bu dış Mars özelliklerini de kendisine getiriyor. Burada zaten şöyle baktığımızda dış Mars'a doğru yönelen bir Merkür çizgisi gibi görülen aslında dış Mars'a doğru da giden bir dış Mars çizgisi var. Gerçekten istikrarlı bir zihne sahip. Yani hedefleri doğrultusunda ilerleyen, yorulmayan, davası neyse, istediği neyse bu konuda mücadele veren bir yapıda kendisi. Yani kolay pes etmeyen bir yapıda denilebilir. Evet, siz de fark etmişsinizdir. Burada sağ elde Jüpiter parmağında bir ben var. Burada küçük de olsa ve sol elde de Satürn parmağında bir ben var. Şimdi ilk önce Jüpiter'e bakalım. Jüpiter parmağında ben. Daha önce de bahsettiğimiz gibi benler her zaman olumsuzdu. Özellikle Jüpiter'deki buradaki bir ben bu devlet bürokrasisiyle ilgili problemler yaşama, yasal problemler, kanunlarla ilgili bir şeyler olabilir. Yani davalar, bu tür konulara dikkat etmesi gerek. Her şeyi kitabına göre yapması lazım ve kendisini riske atmaması lazım bu tür konularda. Bu bir uyarıcı buradan. Bazen de eğer bir yerde çalışıyorsa üstleri veyahut da patronlarla bir problem yaşayabilir bu tür konularda. Yani evrakla ilgili veyahut da yasal konularla ilgili işten ayrılırken veyahut da yani bu iş sözleşmeleri bu tür konulara önem versin. Bu bazen de geçmişte bilerek veyahut da bilmeyerek yaptığı bazı olaylar, mesela illegal bir olay varsa bunlar ileride mutlaka ifşa olur. Yani kesinlikle hata yapmaması lazım geçmişte. Yani şu anki durumda ki ileride başı ağrımasın. Bu konuda da yine bir uyarıcı burada bu. Eğer güçlü bir Jüpiter'le olsaydı bu çok kırıcı kaba davranışlar da sergileyebilirdi. Ama burada baktığımda ben güneş parmağı biraz daha uzun görüyorum Jüpiter'e göre. Ve tepe normal seviyede, yani Jüpiter nitelikleri normal gibi görülüyor burada. Yine de söylemlerine dikkat etmesi gerek. Kaba davranışlar da olabilir farkında olmadan. Bu benle ilgili buradan söyleyebileceğim. Sağlıkla ilgili de uyarılar yapabiliriz. Yani bunlar mesela karaciğerle ilgili, kan sayımıyla ilgili problemler olabilir. Bel ve sırt ağrıları olabilir. Bunlara da dikkat edebilir. Yani bununla ilgili bu tür sağlık problemleri olabilir. Burada kendisi için avantajlı durum bu ben Jüpiter tepesinde değil veya buradaki azim hırs çizgilerimiz var ya bizim. Net bir şekilde burada görülüyor. Güzel çizgiler var yine hedef konusunda. Güzel işaretler. Burada olsaydı, bu çizgilerin üzerinde olsaydı bu benler, bu daha şiddetli olumsuzluklar yaratabilirdi.
Hatta bir adacıkla beraber bir ben olsaydı daha da olumsuzluklar olabilirdi. Neyse ki bunlar burada değil, sadece orada var, yukarıda var parmakta ve çok büyük bir ben değil, küçük bir ben. Belki silinme, kaybolma aşamasındadır. Belki de bu durumları atlatmıştır. Yine de bu uyarıları dikkate alması gerek. Şimdi diğer ben sol elde, pasif elde ama yine de dikkate almamız lazım ve biraz daha büyük bir ben gibi duruyor Satürn parmağındaki ben. Bu kendisine 25 yaşlarına kadar zorluklar yaşatmış olabilir. Yani hayatının standartlarını iyi seviyede tutma gibi zorlanma bu konularda mesela yeterli eğitim alamama veyahut da eğitim için yeterli parayı bulamama, okusa da zorluklar içinde okuma gibi durumlar yaşatmış olabilir kendisinde 25 yaşlarına, 28 yaşlarına kadar belki. Bazen de kendisini yalnız ve depresif hissetme durumları da olabilir bu benden dolayı ki sağ ele baktığımızda yatay çizgiler de var. Ne kadar dikeyler de olsa yani zaman zaman depresif durumlar da olabilir bu benle alakalı. Yalnız hissetme, yalnız kalma hissi veyahut da korkuları olabilir bunlarla ilgili. Normalde her parmaktan giren enerji tepelerde depolanır. Bu depolamada yani Satürn enerjisinin Satürn tepesinde depolanması bu niteliklerden faydalanma anlamına geliyor. Buradaki ben bu akışı etkileyebilir. Bir enerjide problem olduğunu söylüyor bize ve tepede mesela tepelere baktığımda da ben hem sol elde hem sağ elde tepelerin pek gelişkin olmadığını görüyorum. Fark ediyorsunuz bunları. Hatta şöyle bir göçük var şurada. Yani Satürn tepeleri çok yüksek değil. Normalde çok yüksek değildir Satürn ama biraz daha farklı duruyor bu elde. Belki bu benle alakalı olabilir. Sağ elde de böyle bir yansıması var. Ama güçlü kader çizgisi burada. Bu kurtarıcı kendisi için. Belki bu sıkıntıları da yaşamayabilir. Güçlü baş parmakla beraber tabii ki. Ama sağlık problemi olarak solunum yolları, akciğerler ve ciltle ilgili problemler olabilir. Bunlara dikkat edecek. Bazı eklemsel problemler de olabilir. Özellikle dizle ilgili buna da dikkat etmesi gerek. Yine kendisi için bir avantaj bunun tepede olmaması, parmakta olması. Ama yine de uyarılara dikkate alması lazım. Aile çizgisine baktığımızda burada da sık sık üçgenler var görüyorsunuz çok fazlaca. Belki bu dediğim miraslarla ilgili durumlar olabilir. Noktalardan bahsettik ya şu yaş dönemlerinde çift akıl çizgisinden dolayı ve burada da çizgiler var bununla ilgili. Bu dönemler orta yaşlarda daha etkili görünüyor bu çizgiler. Diğer yandan evlilik çizgisi yine fena değil. Belki orta yaşlarda bir evlilik, 37-40 yaşları, 35 yaşlarında bir evlilik olma ihtimali yüksek. Yine seyahat, göç gerektiren işler olabilir. Eğer göç etmesi gerekiyorsa bir şehirden başka bir şehre kendisi için faydalı olabilir. Hayat çizgisine baktığım zaman zaten o da geniş açıdan ilerliyor ve şöyle ayrılan bir dalı da var. Normalde Satürn parmağından bir çizgi çektiğimizde elin ortasına doğru buraya temas etmesi lazım bunun. Bu temas etmezse insan daha kapalı, daha içe dönük oluyor. Ne kadar böyle açılırsa, özellikle böyle bir çatalla buradan ayrılması yine daha dışa dönük, maceracı, yenilikçi, kendini geliştiren bir yapıda ve başka şehre göç etmesi gerekiyorsa çalışmak için, evlilik için olabilir, şansını değiştirmek için olabilir, kendisine fayda sağlayacaktır. Yine burada benzer katkı çizgileri var ay tepesinden gelen ve kader çizgimize yine ay tepesine yakın geliyor.
Bunlar güzel. Yav işaretinde kapalı çok güzel bir yav işareti var burada. Yine şans konusunda, maddi konularda, evlilikte her zaman şanslıdır böyle bir durumda. Ve baş parmağa baktığımızda böyle yatay çizgiler olumsuzdur bunlar. Yani sinirsel gerginlikler olabilir. Bazı konularda kararlılık gösteremiyor olabilir. Çok çabuk pes edebilir. Çünkü aslında elindeki çizgilere baktığımızda kolay pes edecek bir kişi değil. Baş parmak da güçlü bir baş parmak. Ama böyle çizgiler de bazen buradaki enerji akışını etkileyen yatay çizgiler burada. Bu tarafta böyle yatay çizgiler iyi değildir fazla. Bu belki zihinsel bir yorgunluk yaşıyor olabilir veyahut da stresleri vardır bunlarla ilgili. Bu konulardan da kurtulmak için çaba gösterebilir. Yani yöntemler deneyebilir bunlarla ilgili. Burada zaten hayat çizgimizin olması ve iç Mars'ın da güçlü olması sağlık konusunda da kendisine katkı sağlayacaktır. Hem çevrece insanlardan destek alma, o yönde iyi bir çevreye sahip olma. Zaten Ay tepesinden gelen kader çizgisi ve oradan katılan şöyle çizgiler her zaman hayatına giren kişilerin katkı sağlayacağı anlamına geliyor ve şöyle dış Mars'tan gelen güneş çizgileri de her zaman, hatta şöyle bir çizgimiz daha var, şöyle güneş çizgisi de olsa ay tepesinden geliyor. Dış etkenler, yeni tanıştığı kişiler her zaman kendisine katkı sağlayacaktır. Mesela çalıştığı yerde bir değişim varsa bu değişimlerden her zaman fayda sağlamasını öğrenmesi lazım. Çünkü kendisi için iyi olan budur. Rutin bir şeyin değişmesi, yenilenmesi, kişilerin değişmesi kendisine artı sağlayabilir yükselmesi açısından her sektörde. Hayat çizgisine yaklaşık şöyle bir düşen çizgi var. Bu da yaklaşık 43-44 yaşlarına bir yakınını kaybetme durumu olabilir burada. Bayağı etkileyen kendisini. Sonra bir çizgi daha var yine düşen. Yine bir yakın kaybetme olabilir. Bu da 55'lerde falan görülüyor. Sonra burada kesen çizgi, bu biraz dış Mars çizgisi gibi ama bir yandan da yine hayat çizgisini kesiyor burada. İçeriden geliyor. Aynı zamanda bir Merkür çizgisi gibi de görev yapıyor. Bu yaklaşık yine 67-68 yaşlarına kesiyor, bir sağlık durumu olabilir burada. Bir yandan da balık sembolünü oluşturan bir işaret var burada. Merkür çizgisiyle beraber şöyle. Bu da güzel bir işaret burada. Her çizgisinin sonunda balıkla bitmesi her konuda bir şanstır kendisi için. Yani şansla ilgili çok fazla faktör var zaten elinde. Şurada bir adacık durumu var. Şöyle. Bu sağlık durumlarıyla ilgili bir şeyler olabilir bu dönemde. Çünkü çizgiler incelerek ayrılıyor, ikiye ayrılıyor hayat çizgisinde. Ve oradan düşen o dönemlerde bir kaybı var dediğimiz gibi. Bu dönemlere dikkat etmesi lazım. Diğer işaretlere baktığımızda yani bu sağlık problemleri saydığımız problemlerle ilgili olabilir. Benlerden bahsetmiştik ya. Bunlarla ilgili konulara dikkat etmesi gerek. Diğer yandan baktığımızda bilek çizgileri güçlü mesela. Çok hassas bir yapıda değil. Yani güzel bilek çizgileri var elinde. Şöyle bir çizgi olması bazı alerjik durumlar olabilir. Çünkü solunum yollarıyla ilgili durumdan bahsetmiştik. Veya bu yine bu işaret burada hamilelik döneminde sezaryen ihtimali ve zor bir hamilelik dönemi gibi durumlar da olabilir. Bunlara da dikkat etmesi lazım. Ama bilek çizgileri iyi. Stres çizgilerine baktığımızda şuradan gelen bir çizgi var şöyle.
Burada durmuş erken dönem. Şöyle gelen bir çizgi var. Tam şu kesişme noktasında bir 28, 29, 30 yaşlarında bir durumlar yaşamış olabilir. Bunlar da geçmişte kalmış. Öndeki yıllarda baktığımızda şöyle temiz bir yıl var şöyle. Bu bulunduğu dönemler ve öndeki yıllarda. Bir tek kalp çizgilerinden kesen noktalar var. Bazı ayrılıklar yaşatabilir kendisine. Bu 45'te 48'de olabilir. Belki erken dönemlerde de olabilir. Bazı hayal kırıklıkları olmuş olabilir. Çünkü çok duygusal bir yapısı da var aynı zamanda. Zaman zaman farklı davransa da duygusal yönleri de çok güçlü. Erken dönemde güzel çıkışları olmuş. Dediğim gibi bunlar bir terfi alma, iyi bir okuldan mezun olma, meslek hayatına başlama gibi güzel çizgiler var burada. Bunlar erken dönemde gerçekleşmiş. Şu adacık dışında hayat çizgisinin kalitesi de çok iyi. Fena değil. Olması gerektiği gibi sığ bir çizgi değil. Net, ince bir çizgi, güzel. Ve ikinci bir çizgi var burada. Yani bu mesela şu adacığın olduğu durumda karşı tarafta güçlü bir çizgi var sayılabilir. Hatta o çizgi biraz o dönemde belki ışıktan, yok, o dönemlerde fena değil bu çizgi. Yani yine bunun eksikliğini giderecek bir çizgi. Yani bu dönemleri atlatacaktır neyse. Çizgisi zaten devam ediyor ondan sonrasında ve dikey şöyle kesen çizgiler yok. Mesela bunun içinden böyle delip geçen bir Merkür çizgisi olsaydı çok ciddi bir şey olabilirdi. Daha öncesinde çıkan çizgiler var sadece. Bunlar da çıkış çizgisi gibi duruyor zaten. Fena değil bu çizgilerde. Sol elle karşılaştırdığımızda sol eldeki akıl çizgisi daha çok dış Mars daha hakim görülüyor. Ve tek var zaten. Buradaki gelen diğer çizgi böyle bir kader çizgisi burada. Sol eldeki akıl çizgisi dış Mars'ta besleniyor. Bu pratik yönlerinin iyi olduğu ve mental gücünün, mental kapasitenin, kararlılığının yüksek seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Bu sağ elde de böyle. Çizginin biri burada bitiyor. Karışıyor yani kalp çizgisiyle. Aşağı düşen çizgi de var ama ben kendisine bunun daha hakim olduğunu söyleyebilirim. Ve çok az hata yaptığını da belirtebilirim. Normalde tek aşağı düşen çizgi olsaydı akıl çizgisi daha hatalara müsait olacağı anlamına gelebilirdi. Ama burada iki elde de böyle oluşu, bu yön daha hakim. Tabii ki sol çizgiden de faydalanıyor. O da çok net güzel bir çizgisi halinde. Yani bu çift yönlükten bahsetmiştik. Burada kader çizgileri de gerçekten çok iyi sol elde. Harika çizgiler var. Bir tanesi Jüpiter'e doğru gitmiş. Bu hırslı, azimli olduğunu zaten belirttik. Buradaki çizgilerden de görmüştük bunları. Hayat çizgisine baktığımızda aynı dönemlerde yine düşen çizgiler var içeriye doğru ve buradaki adacık yine mevcut burada. Hemen hemen aynı dönemlerde, o dönemlere dikkat etmesi lazım. Hemen hemen aynı dönemlerde, evet bunlar. Burada yine bitişinde bir balık sembolümüz var. Şöyle dışa doğru açılan çizgiler de mevcut. Burada da bahsetmiştik zaten şöyle dışa doğru yönelmesi hayat çizgisinin mevcut. Sol ele göre baktığımızda sağ elde çizgiler daha iyi. Yani dışa doğru yansıtması her şeyi daha olumlu. Yani hayata bakış açısı daha iyi. Ne yaşıyorsa içinde yaşıyor. Bu problemleri pek dışa yansıtmamaya çalışıyor. Duygusal olayları da.
Sol eldeki kalp çizgisine baktığımızda sığ ve zincirli ilerleyen bir çizgi varken sağ eldeki çizgiler daha iyi. Bu yönde de bir ilerleme kaydetmiş. Daha iyi duruma getirmiş. Yani insanlarla anlaşma, duygularını ifade etme, güvenme onlara, bu konuda da iyi yönde ilerliyor. Güneş çizgilerimiz de burada daha bozuk. Sağ elde biraz daha netleşmiş hepsi. Yeteneklerini de geliştirmiş. Bunların üzerine düşmüş gibi görülüyor. Merkür çizgilerimiz de sağ elde daha iyi sol ele göre. Bunda da müthiş gelişimler elde etmiş. Zaten çok farklı yetenekleri, kabiliyetleri olan birisi. Çok fazla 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 çizgi var elinde her konuda. Baş parmağa baktığımızda zaten bu kısımda çok güçlü olduğunu görüyoruz. Çok mantıklı proje, strateji geliştiren bir yapıda kendisi ve bunları da hayata geçirecek güçlü enerjiye sahip çok güçlü bir baş parmak. Gerçekten kararlı birisi ve el şekline baktığımızda kare bir el, bu üretken, pratik bir el. Zaten pratik yönlerini, mantıklı yönlerini de bahsetmiştik ve parmaklar da çok kısa değil, uzun parmaklar. Yine zihinsel kapasitenin iyi olduğu, zihin gücünün iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tepelerin yüksekliğine baktığımızda Jüpiter tepesinin yüksekliği gayet güzel. Bu finansal dengeler açısından iyi. Venüs tepesine baktığımızda o da yüksek sayılabilir ve ızgaralar var. Bu yine iyi bir güce sahip olduğu, sıcak sempatik bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Ay tepesi de güçlü zaten ve oraya düşen çizgiler var. Oradan gelen çizgiler var, kader çizgileri aynı zamanda. Ay tepesinin nitelikleri de çok hakim kendisinde. Dış Mars'ın nitelikleri o şekilde aynı zamanda güçlü. Merkür özellikleri çok güçlü. Güneş çizgileri de yani daha iyi olabilirdi ama yine mantıklı çizgiler, gelmesi gerektiği yerden gelen çizgiler var. Bu yönden de iyi bir. Sadece Satürn'deki tepeden bahsetmiştik biraz. O da yani çok kafaya takılacak bir durum yok kendisi açısından. Diğer yönden parmak yapıları da gayet düzgün. Evet, bir analizin daha sonuna geldik. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp sipariş verebilirsiniz. Eğitim videolarının linki de orada. Oradan bilgi edinebilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.